Hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber Dead by Daylight oynuyoruz, evet. Gene başladık. Umarım bu sefer evet iyi olur, tutar. Tutmazsa bir daha Dead by Daylight gelmeyecek dermişim. Şimdi bu videolarda idare edin. Ee, hafta sonları daha da hani yarın ay bu akşam daha iyi video gelecek. Hani videoyu geç atabilirim. Hani cuma akşamı cuma akşamı diyeyim ben size en iyisi. Yeni bir video gelecek. Gelecek. F NAF haritam olabilir. Şimdiden söyleyeyim, olabilir ama bak. Bakalım. Adam yalnız iyi oldu ha. üç beş like istediydim. Siz gittiniz. Adam gibi böyle. Adamsınız ya siz. Ciddiyim, like atanlar falan. altı like attınız. Biz, ben size üç beş like dedim. Siz gittiniz altı like attınız. Çok iyisiniz. Dead by'in niye tutmadığını anlamıyorum video olarak. Hani az az bilindiği için. Dead by şey koyarım ya. Küfür edebilirim. Korku oyununda korktuğum zaman bazı çok çok nadiren korktuğum zaman ben sinire vuruyorum birazcık. <laughs> Mesela adam falan vurduğunda sinirleniyorum. <laughs> Niye? Çünkü eğleniyorum hani. Nasıl vuruyor bilmiyorum. Ping'den dolayı ama adam solda sola bıçak sallıyor. Ben sağdayım, beni bayıltıyor. Mesela. Öylelerini hiç sevmiyorum. Adam akıllı katil gelmişti umarım. Bayağıdan beri Dead by çekmiyorum. Fazla da oynamadım. Paslanmış olabilirim. Zaten paslandığımı anladım. İki maç attım. İkisinde de yenildim anasını satayım. Böyle bir şey olabilir mi? Ama nasıl bir şey ya? Bizim mallardan yen ya. Adam bir jeneratör yapamıyor ya. Bana o hakkı vereceksin. Üç kişiyi kovalıyor. Bir kişiyi katil kovalamadı. Hiç yaralamadı bile. Bana o, o hakkı vereceksin. Full jeneratör yaparım Allah. Dur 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 dur. Oyun başladık ya. Evet. Bu arada fazla... Hay ben senin var ya ta. Demeyeceğim demeyeceğim ya. Ha, toolbox var da cloak yok. Kullanmayacağım. Repair birazcık iyi yapıyorum. Çözdüm birazcık işte ya. Birazcık kastığı için şey oluyor. Ya yuh ebenin. Gelme sakın benim olduğum yere. Az kalsın şimdi patlatacağım, kasıyor. Heh, ta ebenin nikahs, nikahsında öldürmüş. Bayıltmış adamı.
Hadi ben bir tane yaparsam var ya çok hızlı başlangıç olmuş olur. Bu arada hiç totemlere bakmadım ha. O da var. Hayır, aşağıya asma. Yapma be. Kurtaramayız onu. O gitti. Bir tane daha jeneratör yapacağım ben şimdi. Az kaldı. Oh, iki, iki jeneratör aradan çok hızlı bir şekilde çıkardık. İyi. Sen de yapış kanki. Oh, patlatma. As, özür dilerim, özür, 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 çok özür dilerim. Çok özür dilerim vallahi diyorum. Kaç, ne yapacağız? Kaçacağız. Umarım onu yapabilir. Katil geldi. Galiba. Ya görmez galiba. Oh, adam işte yapmış. Yaptı da hızlı bir başlangıç oldu. Hem katil için hem de bizim için de. Heh, bizim gerizekalı kurtardı. Bazen şaşırabiliyor. Hayda. Bu arada ben heyecandan patlatabiliyorum videodayken. Yoksa hiç patlatmıyorum. Öyle bir özelliği. Aa doğru, bu yapılanmış. Yapılan bu taraf. Ya düşürdü bizimkini. Yine aşağıda düşürdü ya. Camper mı acaba bu? Yalnız asınca bitiyor galiba. Oha. Yavaş bitir kanki. Kanki ciddiyim mi? Yavaş bitir ama. Niye zıpladım sorgulamayın. Öylesin işte. Perk bitti. Bir tane perk kaldı. İki perk de gitti. Ya perklerin hepsi niye bir bilmiyorum. Bayağı bir oynadım aslında. Hani fazla oynamadım. Abi bizimki yapışsın lan. O bizimki yapışsın. Ben gelince şimdi patlatırım ya. Videodayken bayağı bir heyecan yapıyorum ben. Ben bu arada e, Dahan falan biliyor mu bilmiyorum ama ben bayağı bir heyecanlanıyorum. Birisi izlediğinde falan böyle bayağı bir heyecanlanıyorum. Bilmiyorum neden. Toplum karşısına çıktığım zaman heyecanlanıyorum.
Benim de öyle bir şeyim var. Video çekerken falan. Kaç. Allah katil gelince olur değil mi katil? Sağda. Yapış abi, yapış yapış, sülük gibi yapış. Bizimki de iyi şey yapıyor. Kim lan bunun ismi? Celle, Selle, Celle. Aa, katili görüyorsunuz mu? Görmüyorsanız ben videoda gösteririm. Orada bıçak bıçak salladı görmeyenler için. Doğukan Adal'ın gözü olanlar için şey yaparım ben. <laughs> Doğukan Adal'ın gibi gözü olanlar için yaparım. Onu şey yaparım da. Kaçıncı dakika falan filan beni uğraştıracak o birazcık. Yapamazsam da affedin ya. Uygulamalar, yeni uygulamalara geçiyoruz. Geçiyorum ben, değiştiriyorum uygulama. <coughs> Özür dilerim. Sorry. Ay bayağı paslanmışım ya. Çok fazla. Allah, bizim bird'ü düşürdüler. Bizimki oyalayacağı kadar oyaladı yani. Dört tane jeneratör yaptık oğlum. Bak ya, ben onu nasıl kurtarabilirim diye düşünüyorum şu an. O da umarım öyle düşünüyordur. Bakayım. Camper değilse iyi. Kurtarır. Camper işte. Teker teker bizi öldürür. Ama çok sürer hani. Aha dur. Bak bizimkinin flash. Flash'ı varmış bizimkinin. Aa, kapı ağrıyor. Evet, mantıklı. Çok mantıklı bir yaklaşım ha. Yaklaşım. Bence var ya buralarda bir yerlerde. Benim perk sayesinde görebiliyoruz nerede olduklarını. Jeneratörler. Benim perk sayemde. Ama fazla sürmüyor. Abi bu bizimki yapışmış zaten de. Ya katil ne onu bilmiyorum ben. Körebilen, kör edilebilen bir şey. Bir şeyse bizim arkadaşı çağıracağız. Aa, camper. Kör edilebiliyor ya. Tek camper. Has geldi. Geldi. Gelmedi. Gelme. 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 Camper ya. Bakayım, tam da göremiyorum ki ben. Ya halen daha bekliyor.
Camper C ile Jumper diye yazıyor değil mi Jumper? Tam bilmiyorum. Bayağı hallediyor bizimki, sülük gibi yapışmış. Ben e, jeneratör yapmayacağım yoksa buraya gelir bu. Sıkıntı olur. Ya bence kaçarız iki kişi ya. En kötü tek kişi ben kaçarım falan. En kötü o kaçar yani. Dayanabilir mi ki bizimki? Fazla dayanamayacak, evet. Ölecek ya. Onlak onlak onlak. Çok güzel. Bana tek atıyor galiba. Evet çok güzel, kaçacağız. Kaç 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 kaç. Kaç kız. Kaç kız. Kaç kişisiniz oğlum? Dur ben şurada duracağım. Abi bizimki var ya çok güzel oynuyor ya. Video çektiğim ilk el yoksa direkt mi? Allah geldik ya. Geldik abi. Aa bu ne? Hilbe bu. Hilbe bu. Niye şimdi geliyorsun? Şimdi niye geliyorsun? Bir iki saniye sonra gelsene veya bir iki, iki dakika. Ya tam palete geldiydim ya. Taşıma taşıma. Ya camper beni kurtaramayacak ya. O kız tek kaçacak. Ya evet ya. Camper bir de ya. Camper ya. Onu yakalamaya gidiyor değil mi o? Dışarıda bekle. Kaçarsa deneyeceğim de kaçamıyor. <gasps> Adam ya. Adam ya. Ama bekleyecek ki. Celli. Seni var ya arkadaşlar ekleyeceğim. Camper bir yerlerde pusuyor ya. Çıkacak ki. Fazla zamanım da yok. Deneyemiyorum da. Denersem direkt ölürüm büyük ihtimal. Hani ölebilirim. Çıkamayacağım. Gitti ya. Gitti. Gitti. Bu da son deneyiş. Gitti. Sok sok direkt sok ya. Uf. Bunu atarım ben de. Ay niye hep yenildiğini atıyorsun diyorsunuz. Hiç uğraşmıyorum. Ben bunu yapmak için bile uğraşıyorum. üç bin puan basmış. Gaga be. Ritüellerden aman. Ya nedense olamıyoruz ya. Yarım saat bizi bekletiyor ya katil olmak için. Hatta yarım saat değil. Bir iki saat. Ama bunlar nasıl oluyor bilmiyorum işte. Oo, oh, oh. Toolbox yine. Değişmedi be aga. Tam sıra şimdi bunda mı? Yo. O on bine mükemmel bir şeye gelir umarım. Major Shark Park. Aa, otuz tane şey verdi.
Free yap. Yes go. Ya ben şey flash kullanamıyorum. Bir tane daha toolbox. Ya oğlum her şey şey ki kötü. Aa dur, çok güzel. Bu güzel denk geldi işte. Ya illa pil mi alacaksınız? Pil alacağıma bunu alırım, daha da iyi. Medical. Bir el daha atıp şey yapacağım. Çıkacağım. Yani videoyu kapatacağım. Bakalım saat on iki sıfır iki buçukta yemek yiyeceğime göre yirmi sekiz dakikada herhalde bir el biter yani. Rankıma bakmayın. Evet, uyuyacağım şimdi. <laughs> Değil mi? Uyuyacağım. Adak koymayın. Ah, benimki de akıl ya. He, dün akşam ne oldu biliyor musun? Su içmek için ee, çıktıydım. Uyuyordum. Hani su içmek için çıktıydım. Gittim gittim. Ee, bana bir şey söylemek için salona gittim. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? <laughs> Su içmek için çıktım ya, su içmeden geri gittim. beş dakika sonra anladım bir daha. <laughs> Hey, hey. Bendeki de kafa. Aa dur dur. Hayır ya. Burası çok kötü. Açarak direkt niye kaçamıyoruz ya? Harbiden lan benim yapacağım mantık değil mi? Yalnız burada genellikle kötü şeyler oluyor. Katiller hani. Kötü katil dedim. Allah ya. Direkt beni bulur ya zaten. Git git. Git de şu. Aa dur tamam. Doldurma. Adam önümde parçaladı. Ay bayıl. Gelme buraya, git. Başka yere alsam. Katil Allah. Camper değil umarım. Hilbi. Hilbi. Hibli. Hibli. Has has has. Hayır hayır hayır.
Saldı. Adam be. Bu da sana hilbiler adam. Hilbiler adam. Adamın da ismini dalga geçti. Huh. Videosu ettim ama be. Bizimkine güle güle diyelim. Adam çok hızlı başladı. Hilbiler adam. Yok buradan da atlayamayız ki. Beni buraya sıkıştırsa var ya ölmem. Ölmez. Aa, lan altta mı acaba? Altta değil mi? Altta değilse ben gittim. Altta değilse direkt atlarım. Yok. Bir sal. Bir sal. Sal, sal testere sal. Öbür taraftan gel. Oh, aşağı inmiş, aşağı inmiş. Ben yalnız böyle bayağı bir dayanırım da. Bayağı bir vaktim de yok. Bir de videoyu bayağı uzatmak istiyorum. Ya Hilbi hep buralarda gezdiği için ha. Hasan bulur ya. Ya. Korkanın çocuğu olmaz hadi. Nadiren korkuyorum evet. Bağırmaya kadar gitmez ya. Giderse de küfür ederim en kötü. En kötü küfür ederim yani. <laughs> Siz anlayışla karşılayın gari siz. Ya! Yapılır mı bu da burada? Direkt gir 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 gir. Allah'ım umarım görmez amin. Geliyor. Geldi. Galiba gördü biliyor. Ka dolaba baktığı anda giderim. O zaman kapatamıyor. Aa Hilbi. Evet evet testereymiş evet. Huh, yüreğime indi. Git. Git. <laughs> Git. Kış kış. Ya bizimkiler de hiçbir bende ya. Bende bende full bende. Ara sırada bende değil o kadar. Ben yapmayacağım. Niye ben toolbox aldım o zaman? Malım herhalde ya. Ha doğru doğru doğru. Kancaları indirmek için. Tamam. Hah bizimkiler bir tane yapmış. Allah'ım kaçacak yer yok.
Gir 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 gir. Gir, gir. Sabotaj. Nereye kaçacağım? Aa bitti anasını satayım. Tam da zamanla bitti. Ben de başka yerden bari şey yapayım. Buraya çekeyim en azından. Aslında bunu hiç yapmadım, öyle çarpıya basıp yaparak yaparsınız da büyük ihtimal yapılmıyor da. Yapılsa çok güzel olur ya. En azından jeneratör yapamayanlar yapar. Çok uzun olacak video ya. İki el uzun oluyor çünkü ya. Arkadaşlar ya da kese, kesebilirim. Ya da kesip direkt öyle devam edebilirim. İkinci part olarak. Öyle de yapabilirim hani. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. yirmi beş dakikayı geçecek büyük ihtimal. Geçerse de kapatacağım. Açacağım. Ya gelme gelme git git lütfen, çok az kaldı lütfen. Allah rızası için ya. Git. Büyük ihtimal dolaba bakacak. Baktığı an direkt kaçacağım. Dolaptan fırlayacağım. Görmedi mi acaba? Yok, ben birazcık daha dururum. Allah'ım kimse de yapmıyor. Ben yapacağım. üç dersek üç tane jeneratör var. üç kişiyiz. Aa dur, bu birisini kovalıyor. Gir gir geri içeri gir. Ya buralarda bir yerlerde ya bu. Nerede? Çok uzun sürecek. Ya öleceğiz ya kalacağız abi. Geldi. Demeyiz atma bak. Nerede bu git ya? Baksana kalbe. Hah geldi. Ha iki kişi yarayı, yaralıyı kovalıyor. O da sağa gitti. Bakma bakma dolaplara bakma. Bu fazla dolaplara bakmıyor. Bakmıyor. Bak e, bayılmaz umarım. Fazla dakikam da yok ya, ben ne yapıyorum, ben niye iki el çektim? İkinci eli çekiyorum ya. Aa, ne? Siz gördünüz mü? Siz de gördünüz değil mi?
Karga niye uçuyor? Ne var? Malım ben ya. Ciddiyim, güzel malım ya. Abi karga ne yapıyor? Has. Başıma bela oldu. Başımda kaldı ya. Biriniz gelsin de şu jeneratörü yapsın, ben yapamıyorum. Ben giderim ya. Jeneratörü bir saat, bir saat kadar yaparım, onlar onlar yapar. Tamamlar artık. Ya öleceğim ya. Ölmek isteyeyim. Çok Doğan'a da korku, hani Doğan'a da kadar korkmuyorum. Ya başımın belası mısın ya, git. Başımın belası ya. Bir de bir başımdan. Gel gel. Kafa atacağım sana, gel. Gel. Dojlamaya çalışacağım. Yol üstü karşılaşmış gibi ama aslında öleceğim. Ölmeyi planlıyorum. Çünkü çok uzun olacak video. Neyse hani bu kısımlarını siz boş verseniz de olur yani. İzlemezseniz de olur. Şimdi demem. Büyük ihtimal elin başında yazarım da. Gel başladığımda. Bu arada arkadaşlar. Yok söylemeyeyim ya. Jeneratörü patlatayım ya. Bizimkilere zararım olacak da. Ay bak iki tane jeneratör bak ne kadar olmuş. Görmedi lan. Kör herhalde. Kardeş. Neredesin oğlum? Bloklayayım bari de bizimkini. Asama. Asma lan adamı. En azından bir yararım olsun. As astı. Kör mü lan bu? <laughs> Allah. Şu an oyalıyorum. Ya vur vur vur. Üstüne doğru gidiyorum. Bir zahmet vur yani.
Hayır. Vur ya. Gari vur yani. Ölmek için zaten gittim. Bu adam tek kaldı, ona yanarım ben. Net beni nereye asacaksın? Yakında bir yer yok. Wiggle'layarak belki kaçabilirim. Adama bildiğim bela oldum ya. Şimdi bitecek zaten oyun. Eh tamam astı ya astı. Benim sabote edemedim şey. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben sadece bu sahneleri şey kurtulursam belki diye koyuyorum. Ama kurtulmam çok zor. Evet. Salacağım çünkü. Hem video uzayacak yani, eksi yersem de yiyeyim. Ve annem arıyor yani gördüğünüz gibi. Bay bay, kendinize bakın.